Giresun Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun on dokuzuncu Fevzi Bayazıtoğlu Tiyatro Günleri'nin ilk akşamında Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Tiyatro Topluluğu'nun hazırlamış olduğu Eşeğin Gölgesi adlı oyunu izledik. Ve bu oyun için emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Topluluk Başkanı Sayın Tufan Osman Yayla'yı çiçek ve plaketlerini vermek üzere Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Hayati Tökez'i sahneye davet ediyorum.
Değerli hemşerilerim, öncelikle belediyem ve belediye başkanım Sayın Kerim Aksu adına hepinize saygılar sunuyorum.
Bu sene on dokuzuncusunu kutladığımız tiyatro günlerimizde biraz acımız var. Geçen sene yine bugünlerde on sekizincisini kutlarken bu sahnede abimiz, genel sanat yönetmenimiz Sayın Fevzi Bayazıtoğlu ile birlikte ilk gecemizi açmıştık. O aramızda yok. Nurlar içinde yatsın. Giresun Belediyesi bir vefa olarak bundan sonra yapacağı tüm tiyatro günlerine Fevzi Bayazıtoğlu'nun adını vermiştir. Fevzi Bayazıtoğlu'nun adı Giresun'da, Giresun Belediyesi'nin tüm tiyatro etkinliklerinde yaşatılacaktır.